Arkadaşlar selamun aleyküm böyle çok Anlamsız bir yerde başlattık videoyu ama Talha şu anda ben Talha'nın e, Garajındayım Talha Garaj yapıyor Akif yok şu an oyunda da Garaj yapıyor Üstü motor olacak altı arabalar için Arkadaşlar bakın ben de şurada e, Kop yazıyor Arkadaşlar orada oraya kop market Edeceğim arkadaşlar Kop evet kop <laughs> Biz çok güzel ee, tamam bir şey soracağım. Hapishanenin yanına neden garaj yaptın? Çünkü insanları hapse götürmeden önce arabamızı buraya par park edip ara adamı adamı arabayla hapishanenin yanındaki hemen garaja koyup garaja arabayı bırakıp oradan hapishaneye atmamız için. Evet yani mantıklı. Gel şey, açayım mantıklı Ya şunu gibi. Seni hadi sen hadi bir yere gideceğiz. Bin arabaya. Bin buraya bak. Bak şimdi şuradan aşağıda göreceğim falan atladı işim bitti falan. Daha sonra de bir deneme yaparız. Ben diyelim hırsız olurum işte sen beni oraya atarsın. <laughs> He, creative'deyiz değil mi? Tamam, tamam. Neden ki? E ee, o arada arkadaşlar bilmiyorsunuz. Şu an görmüyorsunuz ama e, görünmeyen Talha'nın evinin dışına kaplama yaptık biz. Görünmez blokla bariyerle arkadaşlar. Mesela hatta şuraya geleyim bakın. Bakın evet, arkadaşlar, biliyorum. Evet bakın yürüyebiliyor. Arkadaşlar uçmuyor şu an. Cidden uçmuyor. Hatta ben de göstereyim size. Ben uçamam zaten. Ayaklarım yürüyor. Aynen. Bakın bu şekilde görüyorsunuz uçmuyoruz. Burada bariyer var evet, arkadaşlar. Bak evet bariyeri gösteriyor. Tafa ama biz <laughs> görmüyoruz. <laughs> Talha elindeki bariyere bakmamız lazım bizim şu an. Görsün bu bariyeri. Arkadaşlar bakın şu gözlük gözükmüyor ve bunu hayatta kalmada kırmak imkansız. Talha'ya öyle bir e, güncelleme yaptık yine. Burada da kooperatif yapacaktım ama kop oldu o. <laughs> kop marketimi yapıyorum arkadaşlar. Müş gibi. Müş. Müş, mük. Evet, müş yanlış söyledik. <laughs> müş diyor ya. Muşlu muyuz oğlum biz? Müş. müş. Yani şöyle yapayım mı? Al, al. Arkadaşlar ben Olur. şimdi üst tarafa sen anlat ben anlatayım. Arkadaşlar Salva garajının çatısını camdan yapıyor. Az sonra geleceğim bakacağım sen nasıl gidiyorsun. Kop marketine. <laughs> vallahi benim iş çok iyi gidiyor. Of yakıyor benim iş. Ama Marka'nın adını nasıl bulduğumuzu sorgulamayın. Evet. Çünkü biz de bilmiyoruz. Yani. <laughs> ben de ses açıyorum. Kanka sen niye ses açtın? Bilmiyorum. Kanka video sesi karışır. Sen de kapat. Ben evet, kapatırsam Minecraft sesini duyamazlar. E niye duysunlar? Evet çünkü Minecraft sesli bir oyun. Ya da aç ya sesini aç ne olacak? Arkadaşlar ben blok koymadığım halde blok sesi veya başka bir ses gelirse o Talha'dan geliyordur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size ASMR yapacağım. Abi ne oluyor? Çat diye kırdın ya. ASMR boşa gitti abi. Asmır. <laughs> Asmır. Arkadaşlar Kop Market'in ışıkları mis oluyor. Talha. Ben denetçiyim. Artık senin marketini her gün gelip denetleyeceğim. Eğer beğenmezsem... Eee... imza atmayacağım. <laughs> Yapacak çünkü hiçbir şey olamadım. <laughs> Evet arkadaşlar Kop Market'in ışıklarını yakıyorum. 3 taha gel senle beraber. Aynen senle gel. Nerede senin Kop Market? Arıyorum şu. 3 katlı anda. evin dibinde. Gördüm hemen. Kanka hazır mısın? Işıkları açıyorum. Dur. Dur. ben alt ben alta ineyim sen aç. Tamam. Bakacağım nasıl gözükecek. Hazır mısın? Hazırım. Gelsen Gel sen de bak. Kop marketin ışıkları hiçbir zaman sönmeyecek. Hadi ben kaçarım. Ha bu arada bu bak giriş kapısı var ya. Ha. Bu hep açık olacak ama geceleri otomatikel kapanacak. Gece olacak mı? Hayır. <laughs> Ama yağmur yağdığında o yıl gece sayıyor. Yağmur yağacak mı? Hayır. <laughs> Boşuna yaptık ya. <laughs> arkadaşlar neden yağmur yağmayacak ve neden gece olmayacak diye sorarsanız hemen açıklıyorum. Ayarlardan yaptık arkadaşlar. Canavar da doğmayacak artık var diye bir şeydi. Mutlu mesut yaşayacağız. Arkadaşlar eğer bu şehire bir cami yapmamızı istiyorsanız evet bir cami yapmamızı istiyorsanız bu videoya en az kaç like gelsin Talha? 5 5 like. Bu videoya 5 like. like ne lan? 10 olsun. Tamam 10 like gelirse arkadaşlar bu şehirimize cami yapacağız sizler için. Ama lütfen atın. Yani cami gelmesi çok istiyoruz. Cami neyse. Neyse oraya başlayalım. <laughs> cami yapmamızı istiyorsunuz. lütfen Aa, arkadaşlar yani biz de cami yapmak istiyoruz. O yüzden lütfen ee, like atın. 10 like gelsin bu videoya. Ancak Kabe yapmamızı istiyorsanız 100 like gönderin. Ya onu şey yapsınlar falan. Tamam. Onu Kabe yaptığımız videoda yapsınlar. Tamam. Ee, arkadaşlar e, bu videoya 10 e, like gelirse cam yapacağız. Camı videosunda 10 e, like sonra görüşürüz. Yani lütfen gelir 10 like. Yani 4 abone nasıl 10 like yapacaklar? Bilmiyorum. Allah umurumda değil. Siz like'ları basın. Like atın arkadaşlar. 10 like'da cami yapacağız. Bu arada beni takip ediyorsanız lütfen abone olun. Ha, beni izliyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Takip ediyorsanız abone olun. arkadaşlar yani izliyorsanız benim böyle yeni videolarıma bakıyorsanız lütfen arkadaşlar abone olun. Bir süre sonra arkadaşlar 50 abone olduğumda artık düzenli bir şekilde her gün 5 buçuk yok aynen 5 buçukta video atacağım arkadaşlar. Ama lütfen e, 50 like yapalım yoksa e, düzenli yapamayacağım ben ya, kafama göre olacak. Bu da benim için de sizin için de çok sıkıntı. O yüzden lütfen 50 like yapın arkadaşlar. Abone ol butonuna abone. Aynen öyle. Lan 50 like diyor arkadaşlar ya. 50 abone olun ya. <laughs> Kanka like diyor. 50 abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. 50 abone olunca. Evet, artık düzenli bir şekilde her gün ha, e, bu arada haberiniz olsun hafta sonları video atmayacağım. Hafta sonları tatil yapan tatil yapsın arkadaşlar. Yani yatın. <laughs> Aynen öyle. Yatın, uyuyun. Ne istiyorsanız yapın. Kafanıza falasını. bakın. Aynen öyle. Ve boş zamanlarınızda e, MT Milano kanalına kanalında izlemediğiniz <laughs> videoları izleyin lütfen. Evet. MT Milano kanalı mükemmel bir kanal. <laughs> Dream'i <laughs> sollayan bir kanaldır. Aynen yavaş. arkadaşlar. arkadaşlar böyle şak şak. <laughs> arkadaşlar Mr. Biz'de Mr. Biz'de ağzı açık bırakan bir kanaldır. <laughs> evet arkadaşlar Bunun o yüzden lütfen, lütfen. e, ee, Abone olun arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay oğlum video daha bitmedi. İyi bir sezon. Oh, bir şey zor olur, ben bittim. Biz... Yoruldum. <laughs> bir şey zor ya. Biz solda yapacağımız konuşmayı niye ortada yaptık? Video ortasında yaptık. Bir şey olmaz canım sıkıldı yaparız. Normalde bunu kamera arkasında söylemen daha mantıklı olmaz mıydı? Evet evet. tamam. Evet. Kanka şöyle yaptım. Ya. Bura böyle boş alan istediğin yere fark et oğlum. Bana ne? Evet <laughs> işte ben de öyle söyleyecektim sana. İstediğin yere park et bana ne? Kanka benimki bitti ya. Benimki bitmedi kanka. Ya benimki de bitmedi aslında ama. Bitir o zaman Allah Allah. Şerit çekmedin sen. Şerit çek. Şerit çek. Ne şerit Araba şerit. Araba park et. Kanka araba park yeri alt tarafta. Orası bitti zaten. E bu motor şeridi. Motor şeridi yok. Burayı istediğin yere park edeyim bana. Öyle bir şey yok oğlum. Motor şeridi uğraşacak neden yapamam, şey. Hayır, uğraşacak uğraşacak. Mi? Uğraşacak. neden yapamam söyleyeyim mi? Neden evet. yapamam söyleyeyim mi? Neden? Şu diklemesine 5 tane olmuyor. Yanlamasına da şu giriş kısmı daralıyor. Ve şuradan çok kötü. Tamam 5 tane olmasın o zaman. Yapabildiği kadar. Tam 5 tane olmasın kadar. Hmm. Dur bakacağım şimdi. 3 tane olabilir belki. Bir sana bir bana bir Akif'e. Tabii tamam, 3 3 yap. 3 yap. Evet üç tane tam oluyor bu arada. Tamam 3 yap. Şimdi ben de şimdi şunları şöyle abi ya olmuyor şöyle dur bir dakika. Hani ne oldu? Bu iyi mi? Aa, buraya bir tane buraya bir tane buraya. Ol şunları... ol. Bir ay uzatayım şunu. Da ya da her her kısmın giriş kapısı olsun mu acaba? Eee, sen nasıl planlıyorsun? Ya ben öyle planlamıyordum normalde. Olsun mu? Olsun diyeceksen yapacağım. Olsun. Tamam. Demir kapı yapmıyorum ha. Normal açılıp kapanan normal kapılardan. Ta. Tamam. Şimdi şimdi şimdi. Bunlardan hangisini seçeyim? Hangi Bu tabii ki de şaka yaptım bunu yapacağım. Hayır pembe. Hayır ya. Pembe. Ama pembe. Tamam seninkini pembe yapacağım. Sen Hayır bir dakika dalga yaşadım. Benimki bordo yap. Bo Bu borda. Ben bordo işte. Tamam hangisini istiyorsun sen? Borda. Bunlardan hangi? Sağ taraf. Bu. Evet. ben hangi tarafı seçeyim sence? Orta. Tamam ben de ortayı. Ben de mavi alacağım. Ya da mavi Akif alsın. Akif alsın. Ben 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 ben, ben... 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 Aslında bu mangrove kapı daha çok borda durmuyor muydu? Şu daha çok borda durmuyor mu? Evet evet o daha çok borda duruyormuş. O zaman onu ben yapacağım. Hayır. Bunu ben yaptım. Akif'e mavi kapı mı yapayım? Akif hangi rengi daha çok seviyor? Mavi. Tamam mavi kapı şurada bu sanda abi para koymaları lazım. Koymazsalar bu kapı açılmayacak. Tamam şu şekilde oldu. Nasıl? Şey, Backrooms çıkış kapısı hangisi? <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar şu vekalizma bittikten sonra e, benle Tabii ki Talha'nın şeyine bakacağım. Benimki bitti bu arada. Söyleyeyim. Benimki bitti. Sadece son dokunuşları yapıp geleceğim. Böyle ufak tefek detaylı. Ya da dur buldum. Aklıma bir şey geldi. Şu boş kalan alan var ya. Buraya da, buraya da araba tamirhanesi yapalım mı? Bir dakika, Gelceğim Geleceğim oraya. Gelince gösterirsin de. Abi ya. Of. Sıkıntı ne biliyor musun? Ne? Bir de bu fıçıları içini dolduracağız. Sen doldurmayacaksın da ben dolduracağım. Dur ben bakayım ne yapayım. Aa seninki az kalmış. Kanka bitti de fıçıların içini doldurmam lazım. Aa bo. Kanka mesela e, redstone fıçısı bu. Buraya redstone koyacağım. Ben buradan atacağım kapatacağım. Burada ne var? Ya şuna Bak. para mı koyacağız? Bir şey koymayınca açılmıyor mu şimdi? Ha e -e. Mesela ben bir şey koydum açılacak mı? Ha? Evet. Ekmek koydum. Bir dakika lan niye olmadı? Ekmek ha şöyle için. yapmam gerekiyordu bir dakika. Bir dakika okay, yanlış yaptım. Şöyle ha şimdi olacak. Alınca olacak. Yo ben bunu açık bıraktığımda kapı açılıyor. Ya bunu açık bıraktığım sürece kapı açılıyor. Bak, gördün mü? Ben, ben bir şey koymadım ki. Evet biliyorum. Sadece dokunup bir şey yapmam yeterli yani. Evet. O yüzden kamera falan koy bu taraflara. Aa bir dakika. Buldum lan ben de kamera koyacağım. Buldum lan kanka senin deli yapacağım. Kamera koy bak ben. Para vermezseler alarm çalacak. Neyse ben önce bir senin ve çalı gireyim de. Kanka şu kısma diyorum ki. Bir dakika bir geleceğim. Şöyle girişten çıkmam lazım çünkü giriş her zaman açık. Ya benim benim giriş zaten apaçık. Of Çet şey, ne diyorsun? Çet. Şey, Çet şey, bu arada arabaların üstünü cam yapma çalarlar. Çalamazlar. Elitra ile uçup oraya giderler camı kırarlar. Kanka biz üçümüzden başka kimse yok burada. Yusuf. Tamam onlar onlar yapamaz ama. <laughs> Yapmayı biliyorlar mı sence? Biliyorlar. Tamam. Ee, boş ver. Kanka. <laughs> şey. Arka tarafların kapı sistemi yapmadım ya. Kalkın böyle kimse çalamaz. Yapmıyorum. Yapmıyorum. <laughs> Buralara kapı koymamız lazım. Kapı diyorum ya, araba. Soru değil. Sen gel benim markete yardım et. Tamam, dur. Ben şu üst taraf motoru koyma yeri var ya. Evet. Onun şu ön kalan kısmı var ya. Şuraya araba tamiri annesi mi yapsak? Yok oğlum. Yürü. Benim araban bozuldu. <laughs> tamam, geliyorum. Bana ver, yapmam gereken şeyleri söyle, yapayım. Ha, hoş geldin. Şimdi bak şimdi. Ne yapacaksın biliyor musun? Sanal Sana ben e, bir işte baya bir ta, bir bir tane bir sürü e, yemek vereceğim. Bir tane fıçılın ön önündeki çerçeveyi bir yemekten bir tane koyacaksın. Fıçılın içini de o yemekle dolduracaksın. Ama bu çok uzun sürer. E ben de yapacağım. Ama çok fazla uzun sürer. Tamam. Tamam ver sen bunu. Al ver Neden bitmiyor bu? bu neden bitmiyor? Hepsini aldın mı? Evet aldım. Oh my god. Oje wa. Hole ha. Oha. Dur şu kalan eşyalarımı atayım bari. Bir yer yap da çöp kovası koy bir yere. Kanka lav şeyi var ya. Ay çöp kutusu yok mu? Sa Yapayım mı? Yap. Tamam. Bekle. Küçük bir kuyu kaz içine atalım ya. Yok oğlum dur bekle. Vali vali hali. What the ready?

Aa güzel. Güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Tamam attım ben şotlarımı. Başlıyorum. The Friday the day, the Stand the Friday night, the day how the Friday. Bitirilince çıkışa gel, çıkıştan sonra gelemez ya. Daddy. The Fradley, The love. It. Artarsa eğer, onları da yersin Ya da yok edersin laf saldığına atarsın Ya da çöpe atarsın, ne yaparsan yap Çöpe atarım Laf saldığına da atabilirsin laf Onlar farklı. diye yok eder Ama bu nimet Çöpe atamam, o yüzden yapmam lazım The Fradley Oha tamam <laughs> Everything. Tamam bana farklı bir şey daha lazım. Tamam bir saniye. Geldim. Heh. Solu alayım. Bir dakika abi. Kanka kasiyer yok. Kasa yok. Biliyorum. Ben paramı nereye vereceğim? Saldağa koyacaksın dur. Eşle e, şimdi. Çalışabiliyor muyacak mı buranın? Hayır. Teknolojik var. <laughs> yani teknolojik market için bu kadar havalı olmamalı ya. <laughs> urutulmuş verecek. Ben bunu ya ben bunu kullanmam ya. <laughs> Sen kullanma. <laughs> Ama ben seviyorum. Kanka. Gelir kendi saçını alırsın ya. Aldım mı hepsini? Tam o oldu. Fullledik. <laughs> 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 tamam hemen altına. De, de ya yok artık ya. Ama bu arada bu bunun içine sığmaz ha söyleyeyim. Neyse fazlasına. Ama bu bir yemek olmadığı için çöp atacağım ben. De. O bir yemek. bana ne? neden çöp atacağım? Bı. Bana bak. Çıkışın her tarafını ekmekle doldururum. Çıkamazsın buradan. <laughs> Çıkarım. Girişe de ekmek koyarım. Ay o zaman çıkamam ben. <laughs> <laughs> Bak bu kadar fazla arttı. Bakayım ne kadar. Bu <laughs> Oha ne kadar şey şu Oğlum bana versene. Niye oraya Al. Alırsın sen oğlum. niye alayım lan? Ge... Almam. Kalsın orada. Aa bariyeri de atmışım çöpe. <laughs> <laughs> Çöpler alırlar bu arada sırf bariyer için. <laughs> <laughs> Dur. O da bariyer Yiyin <laughs> bariyer <laughs> Kanka o da bitti. Ver bana. Başka, başka. başka. Evet, sakin baba pirro. Sakin. Yemek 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 yemek. Pasta. Bu arada bunların hepsini yemekle doldurabileceğine emin misin? Evet oyunda çok fazla yemek turu var. Bana inan. Her ne sadece yemekle doldurmayacağız. Başka eşyalarla dolduracağız. Ha. Aldın mı hepsini? Aldım. Al bu da sana bahşiş olsun. Hey dur bir dakika. Yedim. <laughs> ben de çöp attığında şimdi çöpten alıp yakma makinesine götürsün. Neden ben götürürüm onu çıkma adam. Neyse istiyorsan. Ben de. götürmüyorum da teptik. Hoy

basmışsın ki zaten. Basmıyorum, biliyorum. Havada Havada kapıyorum ben. <laughs> oh, tam oldu. <laughs> Hayır, tam olmadı. Neyse boş ver. Doldurayım ben. Kalkın lan sesine bak. Çok güzel. Her şey yalıyor. Evet, ben de şimdi artık Ama burası ekmekle dolmadı. 1 2 3 4 5 6 7. Gel sana 7 tek daha ekmek vereyim. Yanlış girişildi. Tamam. Başka şimdi. Kanka şimdi çok değişik bir şey var. Alarma nasıl yapacağız. Yani <laughs> alarmı yaparım. O kolay iş. Ama koymadığınız alarmı Kamera koy. Kamera yok ki Nasıl yok? Bayağı yok. Az önce var demiştin. El, kamera var da onu izleyemiyorsun. Kamera. O zaman Bence kamerayı korkutma amaçlı koy oraya. Adamlar korkudan koyar. Var sosyal evet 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 var. Şu yeli yüklediğimiz modla kamera geldi. Bana da varsa ben kendi şeyi garajın önüne koyarım. Eğer birisi çalarsa diye. Kamera nerede lan? Kaveraş, Kaveraş. K Ka k k k karış. -ka -ka burada. kamerayı aldık. Ondan sonra buraya koyduk.